Bu dersimizde sevgili arkadaşlar bir kümenin alt kümelerini yazabilmeyi öğreneceğiz. Örneğin A kümesi A, B, C, D şeklinde elemanlar içeren bir küme olsun. Bu A kümesinin sıfır elemanlı alt küme sayısı arkadaşlar bakın birdir. Sıfır eleman. O da boş kümedir arkadaşlar. Açıklamaya dikkat. Bir kümenin hiç elemanı olmayan yani boş küme tek alt kümesi boş kümedir bakın. Hiç elemanı olmayan tek alt kümesi boş kümedir. Peki bir elemanlı kümeleri nasıl yazıyoruz? Önce A, B, C ve D sırayla yazdık bakın. Ne yaptık? Parantez ekledik sağına soluna. Dikkat edin buraya. A, B, C ve D. Peki iki elemanlı alt küme sayısını nasıl yazıyoruz bakın. A, B tek tek yazıyoruz bakın. A, B, A, C, A, D yazdık. Sonra B, C, B, D yazdık. Sonra C, D. Gördüğünüz gibi bütün hepsini, bütün olabilecek ihtimalleri yazdık. dört tane eleman içerisinden iki tane kaç şekilde yazılabiliyorsa bunların hepsini yazdık. İleride bunu göstereceğim. Bunu kombinasyon hesabıyla yapacağız. Sonraki derslerimizde bu da var. Gelelim üç elemanlı alt küme sayısını bulmaya. üç elemanlı bakın şöyle yazıyorsunuz. Ben şöyle göstereyim size. A, B, C, D ya. A, B, C, A, B, D değil mi? Sonra A, C, D, sonra B, C, D bakın. Bu şekilde yazabilirsiniz. Ve dört elemanlı sadece kendisidir o da. Bir tane diyoruz. Hani e, diyorduk ya A kümesi her küme kendisinin alt kümesidir. Bundan kaynaklanıyor bakın. bir, iki, üç şey A, B, C, D, A, B, C, D. Tamam. Bu şekilde şimdi birkaç tablo dolduracağız. Bu özellikle sınava hazırlanan arkadaşlar için, yazılı sınavlarına hazırlanan arkadaşlar için faydalı bir ders olmuş olacak bu dersimiz. E, ama diğer sınava hazırlanan arkadaşlarımız için de işte Y G S'dir, ondan sonra L Y S'dir, K P S'dir, ALES'tir, D G S'dir. Bu tarz sınavlara hazırlanan arkadaşlar için de neyin nereden geldiğini görme açısından önemli bir ders niteliğinde diyoruz. A kümesi için aşağıda yer alan tablodaki boşlukları doldurunuz. Bakın. üç elemanlı bir küme. Diyoruz ki bunun sıfır elemanlı alt küme sayısı neydi? birdi. O da sadece boş kümeydi, hatırlayalım. Boş küme. Alt küme sayısı bir. Bir elemanlı tek tek yazıyorduk. bir, iki, üç bakın. Şu şekilde parantezi açıyorduk. bir, sonra iki, bir de ne var bakın? üç var. üç tane alt kümesi vardır diyoruz. Bir elemanlı. iki elemanlı alt kümelerine bakalım. bir, iki olacak bakın. bir, iki. Sonra bir, üç. Bir de ne var? iki, üç var değil mi? Başka ihtimal var mı? Yok. iki, üç. üç tane de böyle çıktı. üç elemanlı sadece kendisidir. bir, iki, üç şeklinde bakın. Şöyle yazdık bir. Topladığınız zaman ne yaptı bakın? sekiz. Alt küme sayısı iki üzerinden zaten sekiz olarak bulunuyordu. Anlaşıldı mı? Bu kadar. Bakın bu tarz yazmayı da özellikle yazılıya hazırlanan arkadaşların bilmesi gerekiyor. Sınavlarda karşılarına gelir bu soru.